İşin başarıya ulaşmasını görmek bizi ve Kırıkkale halkını çok sevindirdi. Şu bir gerçek ortaya çıktı. Demek ki Kırıkkale'de güzel şeyler yapıldığı zaman karşılığını hem Türkiye'de hem dünyada alıyor. Dolayısıyla kimse şunu demesin, Kırıkkale'nin tarihi yok, geçmişi yok, çevresi yok, doğası yok demesin. Bakın, dünyadan gelen takımların ortak söylediği bir söz var. Mükemmel bir parkurunuz var, mükemmel bir güzergahınız, emniyetiniz, sağlığınız, güvenliğiniz ve valiliğiniz var. Dolayısıyla katıldığımız bütün yarışlar içerisinde en güzel organizasyonlardan bir tanesi diye söylediler. Hepiniz de dinlediniz bunu. Dolayısıyla Kırıkkaleli olmanın zevkini, tadını, mutluluğunu beraber yaşayalım. Yani Kırıkkaleliyim artık diyelim. Yolun ortasında bırakalım, kenarında bırakalım. Yapılan güzel işlere sahip çıkalım ve biz Türkiye'de Kırıkkale'yi marka bir şehir, sporda dünya şehri yapalım ve dünyadaki bütün takımlar gelsinler, kamp yapsınlar, ekonomiye destek olur. Ve burada parkurda çalışma yapsınlar, otellerimizin doluluğu artar. Ve Türkiye bir anda açmış olduğu Kırıkkale seyrini dünyada zirvede tamamlasın. Bunu da bugün burada görmek, bunun adımını atmak bizleri mutlu etti. Sayın Valimize, ekibine ve bütün destek olanlara, ayrıca Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanımız Sayın Emin Müftüoğlu'na ve özellikle basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Kırıkkaleli olmanın hakikaten haklı gururunu yaşayarak güzel paylaşımlar yaptılar, halen de yapıyorlar. Güzelliğimizi sunmak, güzelliğimizi göstermek bizim Kırıkkaleli ruhumuzu daha da heyecanlandıracaktır. Bütün vatandaşlarımızdan paylaşımlarını ve Kırıkkale'ye sahip çıkmalarını bekliyorum. Ben teşekkür ediyorum.